Böyle bir broşür hazırladık, bilgilendirme broşürü. Bilmiyorum kamera alabiliyor mu şu anda? Yani kapının girişinde her soydaşımıza, her misafirimize bunu veriyoruz. Yani bunun amacı şu, yani sahada hangi işlemlerden geçecekler? Yani Covid on dokuz kontrol noktası, orayı çok hızlandırdık. E, pasaport kontrol ve gümrük işlemleri. Yani orada hangi evraklarını araçta beklerken hazır etmeler anlamında. Daha önceden biz e, saniyelerin hesabını yaptık burada açıkçası. Yani gümrük peronunda işte şu evrak, bu evrak isteniyormuş ama şimdi bunu soydaşımız, misafirimiz aldığı zaman evrakları hazır ediyor. E, zaten sağlıkçılarımızı öne çıkardık. Yani sıradayken e, getirmiş oldukları aşı kartı veya test sonuçlarını görüntü kaşesini vuruyoruz. Yani bir sağlık kabinine ekstra girmelerine gerek kalmıyor. Yani orada belki birkaç saniyede işlerini hallediyoruz. Pasaport peronu zaten en fazla kırk beş saniye ile bir dakika.
Ve gümrük işlemlerinde maksimum iki ile üç dakika. Yani aslında süremiz toplam beş dakikayı geçmiyor. Ama o bizim tabii ki girişler çok yoğun olduğu zaman e, biz hesap ettik maksimum kırk beş dakikayla bir saatten fazla bekleme süresi olmayacak. Fakat yaptığımız e, bu uygulamayla, yani bilgilendirme notuyla e, daha hızlı bir geçiş sağladık. Geçen sene bildiğiniz gibi Covid e, salgınından dolayı girişler neredeyse yok gibiydi. E, bu sene iki bin on dokuzu ve iki bin on sekizde geçeceğimizi düşünüyorum. Şu anda bir Haziran'dan itibaren dört yüz bini geçti. Çok yoğun bir giriş var. Hatta geçen hafta sonu e, bunu sizler de haber yaptınız. Bir günde otuz bini, bir günde yirmi dört saatte otuz bini geçen, hatta yedi bin üç yüz seksen araç girdi otomobil anlamında. Şu anda dört yüz bini geçti. Kurban öncesi de, Kurban Bayramı öncesi de gelişler yoğunlaşacak.
Türkiye'ye selamlar, eşe, dosta, herkese selam.
Zaten vatanın bir yıldır her geldiğimizde aynı özlemle bir yıl öyle geçiyor. Bir yılın özlemiyle her geldiğimizde heyecanla geliyoruz. Yani mutluyuz. Bayrağımızı gördüğümüzde burada girişteki sizlerin karşılamasıyla değişik bir mutluluk veriyor bize. Bugün çok güzeldi. Sadece bir Sırbistan kapısında bir iki saat beklememiz oldu. Ee, onun dışında burada yani on dakikada geçtik desek geçtik yani.
Viyana'dan geliyoruz. Viyana'dan geliyoruz. Çok rahat geldik. Yollar çok güzel. Gümrüklerde fazla beklemedik. Ee, yani her şey güzeldi geçti. Şu anda Türkiye'ye girdik, mutluyuz.
Memleketimizin hasretliğini gidermek için geldik. Çok şükürler olsun sağ salim buralara düştük elhamdülillah. Herhangi bir problemimiz yok. Bir sorun yaşamadık. Memleketimizi sevdiğimiz için buradayız. Özlem olmasa gelir miyim? İlla ki özlem var ki geliyoruz.
<laughs> Vallahi tatil yapacağız.
Gezeceğiz. Biz tatil için geldik.
Tatil yapacağız.
Gezeceğiz, eğleneceğiz. Vaktimiz, boş vaktimizi gezmeyle doldurup gideceğiz tekrar. Eşimizi, dostumuzu ziyaret edeceğiz.
Arabada.
Akrabalarımızı ziyaret edeceğiz. O şekil. Beyza, Beyza. Hadi gel.